Herkese merhaba, Mutfağa Dair kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim çakallı menemen. Biber ve domates miktarını siz kişi sayısına göre hazırlayabilirsiniz. Tavam içerisine yirmi beş gram tereyağı ve üç yemek kaşığı sıvı yağını alıp eritiyorum. Sıvı yağ ve tereyağını aynı anda ekleyin arkadaşlar ki tereyağı yanmasın. Yağ tamamen eridikten sonra içerisine dört adet biberimi ekliyorum. Ben kıl biber kullandım. İsterseniz çarliston biber veya acı biber de kullanabilirsiniz. Hazırlamış olduğum menemen iki kişiliktir. Biberlerden kızarmış kokusu geldikten sonra kabuklarını soymuş olduğum altı adet domatesi ekliyorum. Bu malzemeleri biraz karıştırıyorum. Çok lezzetli ve pratik bir menemen oluyor arkadaşlar. Mutlaka sizler de daha önce denemediyseniz bu tarifle mutlaka hazırlayın. İçerisine biraz tuz ve pul biber ekliyorum arkadaşlar. Miktarını siz damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Daha önce siz bu menemeni hazırladınız mı arkadaşlar? Lütfen yorumlarda bahsetmeyi unutmayın. Ocağım şu an kısık ateşte arkadaşlar. Kaynamaya başladıktan sonra orta ateşe alıyorum ve tavanın kapağını kapatıyorum. Bu şekilde beş dakika orta ateşte kaynayarak pişmesi gerekiyor. Görmüş olduğunuz gibi suyunu salmaya başladı. Artık bunun iyi bir şekilde kaynayıp domateslerin pişmesi gerekiyor arkadaşlar. beş dakikanın sonunda tavanın kapağını alın ve bir tane patates ezicisiyle bu şekilde ezmelisiniz. Eğer bu aparat yoksa çatalda kullanabilirsiniz. Bu menemenin en önemli püf noktalarından bir tanesi de bu şekilde ezilmesi arkadaşlar. Ama kesinlikle domatesleri rendeden geçirmeyin. Piştikten sonra bu şekilde ezilmesi gerekiyor. Çakallı menemende soğan kullanılmıyor arkadaşlar. Tabi isteğe bağlı ekleyebilirsiniz ama orijinalinde soğan yok. Tamamen arkadaşlar domatesler ezildi. Son kez karıştırıyorum ve tekrar bir dakika kadar kaynamaya bırakıyorum. İçerisine biraz kaşar rendesi ekliyorum ve iki adet yumurtanın sarısı. Bu tarifte yumurtanın akı kullanılmıyor. Çatal yardımıyla dağıtıyorum ve ocağımı kapatıyorum. Tavanın kendi sıcaklığı bu aşamadan sonra yeterli olacaktır. Fazla yumurtayı pişirmiyoruz arkadaşlar. Görüntüsü bu şekilde oluyor ve kıvamı da aynen böyle. Lütfen bu tarifi ilk defa gördüyseniz küçük bir emoji de olsa bırakmayı unutmayın. Denerseniz lütfen yorumlarınızı bizimle paylaşın. Sizden sonra izleyen arkadaşlara fikir olur. Tarifimin sonuna geldim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve yeni tariflerden anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Farklı tariflerde görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.